Abla. Şimdi konuştum hastaneyle, Atıf'ın durumu daha iyiymiş. Yani bence yarına kadar toparlar, anlatırsa her şeyi kurtuluruz. Bitti yani bu iş.
Eşref de öğrenecek.
Yani ne olacak ki öğrense? Benim yüzümden kabul ettiğini söylersin, affeder. Hem bak, tut ki Atıf kurtulamadı, Allah korusun. Sen gidip konuşsan Eşref yardımcı olmaz mı bize?
Yapamam.
Sen Eşref'i kaybetmekten mi korkuyorsun?
Ben onu her türlü kaybedeceğim zaten. Uf, saçmalıyorum ya. Saçmalıyorum. Ben onu hiçbir zaman kazanmadım ki kaybedeyim.
Yine onunla buluşuyorsun. Abla sen farkında değilsin ama yirmi dört saat berabersiniz. Sana sorsam aramızda bir şey yok diyeceksin.
Yok aramızda bir şey. Bilgi almak için buluşuyorum.
Abla ne bilgi alması Allah aşkına. Bari beni yeme.
Selam, erken geldin.
Benim.
Ne oluyor yine ya? Burada mı yiyeceğiz?
Evet.
Bir de masayı mumların aydınlattığı, boğaza karşı böyle güzel bir akşam yemeği. Cümlem tam olarak buydu.
Evet. Al deniz işte. Adalar manzarası. Hava da kapalı. Akşam sayılır. Bir tek mumumuz yok.
O da sana ters tabii.
Rüzgar var rüzgar. Mum yakıp ne yapacağız? Otur.
Akşam da değil.
Otur.
Öf, tamam neyse tamam.
O Eşref abi hoş geldiniz.
İsmet ne haber?
İyiyim.
Tanıştırayım. Nisan Hanım.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Attırıyorum köfteleri.
Olur olur. Ayran.
İçerim.
İki ayran.
Nursema, benimle evlenir misin? Nursema, seninle yaşlanmak istiyorum.
Ne yapıyor bu çocuk?
Evlenme teklifi edecek, prova yapıyor.
Seyyar köftecide.
Ne varmış burada?
Köfte.
Evet.
Evdeyken Afra bana bir şey sordu. Ben cevap veremedim ona.
Ne sordu?
Eşref Bey'le niye bu kadar sık görüşüyorsunuz dedi.
Ne dedin?
Bilmiyorum dedim.
Hı.
Sence? Niye bu kadar çok görüşüyoruz biz sabah akşam?
Yani ikimiz de yalnız olduğumuz için olabilir.
Çaresizlikten mi?
Yok, öyle demek istemedim.
Neden olabilir? Bir insan başka bir insanla niye bu kadar sık görüşür? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence benden hoşlanmak sana ağır geldi. Eşref, biz ortaokul çocuğu değiliz. Söyle yani. Ne, ne istiyorsun? Söyle açık açık.
Ne duymak istiyorsun Nisan?
Ne hissettiğini.
Ben... Ben konuşamam böyle şeyleri. Anlattım sana durumu.
Rüya mı?
Rüya.
Tamam. Otur sen rüyanla, ben gidiyorum.
Otur. Otur.
Tamam, dinliyorum.
Neyi?
Anlatacaklarını.
Ne anlatacağım?
Böyle olmayacak anlaşılan. Şöyle yapalım. Ben sorayım, sen cevapla.
Olur.
Hı. Şimdi düşün ki rüyayı hiç görmedin. Rüya hiç olmadı. Burada bana ne söylerdin?
Söylerim ama unutacağına söz ver.
Söz.
Bir rüya gördüğümü düşünürdüm.
Neden?
Sadece rüyalarda olacak kadar güzelsin çünkü.
Gerçekten.
Gerçekten.
Oğlum servis açalım. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Ayranlar da geliyor. Ayranları da götürelim.
Ben biraz utandım sanki.
Niye, bu söylediğin şey yüzünden mi?
Evet. Bak söz verdin. Unutacaksın ha.
Bana ölene kadar unutmayacağım bir şey söyledin.
Ne zaman ölürsün peki? Şaka. Şaka.
Ya senin şakanın içinde bile ölüm var ya.
Ölümün şakası mı olur ya?
Bu da mı şakaydı?
Bu da şaka.
Sen ne kadar komik bir adamsın. Bilekli gösteri yapsana.
Yok, o iş bana gelmez.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Sadece kendi esprilerini anlayan bir adam. Çocuk da çok bekledi garibim ya.
Geliyor. O galiba. Kavuştular.
Sade vaktim yok. Çok zor çıktım evden. Babam bir görse öldürür beni bak.
Yapamayacak bu.
Nursema, Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni istiyorum kendime.
Ne diyorsun sen be deli?
Böyle evlilik mi teklif edilir ama?
Evlen diyor, evlen. Benimle evlenir misin diyor.
Hah, evlen benimle. Yani benimle evlenir misin?
Teklif edecek başka yer mi bulamadın Sade? Burası ne?
Ne yapsın çocuk? Belki imkanları bu kadar. Sen seviyor musun bu çocuğu?
Seviyorum. Hem de çok.
E tamam, illa havai fişek mi patlatmasına gerek var? Evet de işte.
Tamam evet.
Bravo. Bravo.
Alkışlayın, evleniyorlar. Alkış yap.
Hadi Allah mutlu mesut etsin.
Ee, babama ne diyeceğiz? Ne diyeceğim ben babama şimdi?
Kaçarız olmadı.
Kaçar mıyız? İyi tamam kaçalım lan. İyi. Benim şimdi gitmem lazım. Babam bir görürse mahveder beni, tamam mı?
Dursaydın iki dakika.
Vaktim yok diyorum Sade. Tamam görüşürüz.
Nursema.
He.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
İnsanlar ne şartlar altında aşklarını yeşertiyor bak.
Bana mıydı bu laf?
Unut, boş ver. Gitti kız, otur artık. Otur.
Rahat ol lan. İsmet bir su verin şuna. Yok vallahi ben seni çözemedim. Dün Karadeniz'de gemilerim batmış gibiydi. Bugün de çocuklar gibi mutlusun.
Bugün öyle. İçim umut dolu. Her şey değişecek, tüm sorunlar düzelecekmiş gibi bir his var içimde.
Hı.
Çocukken bu şarkıda ne dans ederdim.
Ben de severdim.
Dans edelim mi?
Nasıl?
Dans edelim.
Ben hiç dans etmedim.
Hiç.
Hiç.
Bilgiyi bana vermeyecektin.
Yok. Yok olmaz. Burada herkesin içinde dans mı edeyim?
E tamam, biz de insanların bizi görmeyeceği bir yerde dans ederiz. Bak şurada dans edelim. Kimse görmez bizi.
Nerede?
Şurası.
Riskli. Olmaz. Olmaz.
Beni kıracak mısın? Adamın gözünü bağladın.
Görmesin.
Kendini bana bırak. Abi müzik.
Hı? Nasıl? Oluyor mu?
Senden daha kıvrak elektrik direği gördüm.
Ama sen benim çok üstüme geliyorsun şu an.
Aa!
Hop. Pardon.
Yok, yok sorun değil ama ayağıma bakma. Gözlerimin içine bak. Etrafına da bakma, gözlerime.
E şimdi bir gören olursa gece gece sıkmak zorunda kalmayayım. O yüzden bakıyorum.
Bırak, boş ver. Görürlerse görsünler. Bak şimdi.
Hı.
Dünyada sadece benim olduğumu düşün. Düşündün mü?
Dünyada sadece senin olduğunu mu?
Evet.
Yok. Düşüneyim.
Bir zahmet Eşref.
Hı.
Ne oldu?
Yok bir şey. Tamam yeter bu kadar. Gece gece böyle sokağın ortasında. Yeter, bitsin artık. Tamam.
Kötü bir şey yok ki.
Tamam. Tamam tamam bitti. Bitti baba bitti. Eyvallah. Al. Yeter.
Teşekkür ederim.
Tamam hadi.
Hadi abartma bu kadar, sakin ol. Bir şey olmadı ki.
Tamam asıl sen benim kusuruma bakma. Hadi gidelim.
Yok önemli değil. Ben ben galiba abarttım ya bu gece. Sorun yok.
Abi yardım et. Abi yardım et. Ne olur yardım et.
Ne oluyor lan? Sen?
Ah, gel lan buraya şerefsiz. Abi yardım et, öldürecekler beni.
Dur dur ne oluyor? Bas geri. Ne oluyor lan? Geri.
Bu şerefsiz benim kız kardeşime göz koymuş.
Ne göz koyması be? Biz birbirimizi seviyoruz.
Ulan sen kimsin? Sen kimsin oğlum benim kız kardeşimi seveceksin? Lan sen beş parasızın tekisin. Çulsuzsun lan sen.
Siz dünyayı yöneten yedi aileden biri misiniz lan?
Nasıl?
Çok mu paranız var yani?
Yo.
Ee.
Öyle bir şey değil. Babam kızı buna vermiyor. Bunlar da gizli gizli buluşuyorlar.
Nerede baban?
Evde.
Sağ ol.
Çok teşekkürler. Ellerine sağlık. Evet. Kahveler de geldiğine göre. Hadi yap girizgahı artık Eşref.
Hı?
İste kızı istesene. Hadi.
Tamam. Şunu şöyle koyayım ben. Kızınız artık bizim kızımız. Nokta.
Böyle kız mı istenir be adam?
Senden kız isteyen falan yok. Ayrıca bu kız mal değil. Gençler birbirini sevmiş, biz buraya nikah tarihi belirlemeye geldik.
Konuya böyle sert girilir mi? Eşref biraz yumuşatsana.
Gideyim ben.
Ya
Birader, sen kimsin ya?
Eşref.
Eşref.
Eşref Tek. Arat arat.
Arat da gör. Yanlış anlıyor işte. Sesini alıyorsun. Eşref.
Şimdi Eşref Bey, bu çocuğun işi yok.
Nasıl yok? Otelde depoda çalışıyor.
Depodasın.
E, evi yok.
Olmaz olur mu? Bağcılar'da evi var.
Bağcılar'da.
Başka? Çıkar hadi yüzükleri.
Almadık ki abi.
Lan Allah. Neyse tamam, hallederiz sonra. Öp babanın elini.
Ne oldu?
Eşref abi çok memnun oldum bu arada.
Otur, estağfurullah. Bak düğünlerini ben yapacağım. Evlerini ben düzeceğim. Siz hiçbir şeye karışmayacaksınız. Rahat olun.
Nasıl uygun görürseniz.
Vallahi böyle uygun gördüm. Şş. Bakın bu çocuğun saçının teline zarar gelirse...
Olur mu abi? O bizim kardeşimiz artık Eşref abi.
Eşref abi, var mı abi emrin?
Estağfurullah. Ricamız olur.
Allah tamamını erdirsin o zaman. Hadi biz kalkalım.
Allah mutlu mesut etsin. Hayırlı olsun.
İyi akşamlar. Eşref. Eşref nasıl şak diye aldın kızı. Bence sen çok yanlış bir meslek seçmişsin.
Ya hangi mesleği seçmeliymişim?
Noel Baba falan olmalıydın.
Bizde gariban gördün mü kollanır, yardım edilir. Böyle gördük.
Keşke çok başka şartlar altında tanışmış olsaydık.
Ne değişirdi?
Çok şey.
Mesela?
Söyleyeceğim ama hemen unutacaksın.
Bak.
Söz ver.
Söz.
Sana aşık olmak çok zor Eşref Tek.
O zaman şarkı açalım.
Buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları ak. Öyle durup bakışacağız. İkimizin de saçları ak. Öyle durup bakışacağız.